Evet, bugün Minecraft PS4'te Hardcore Survival serimizin 6. bölümüne karşılamak için bir önce hatırlıyorsak arkadaşlar hem madene girmiştik hem de evimize canlı döşemiştik. Bu oyunda başı sizlerle arkadaşlar. Aslında Minecraft PS4'te Hardcore Survival yapmışsak bir önceki Hardcore Survival'ı tavsiye izleyin arkadaşlar. Bir önceki bölüm arkadaşlar aslında Minecraft'ı açmıştım fakat bayağı chunklar falan hepsi şey oldu. O yüzden kapatıp tekrar da açtım. Bu bölümde arkadaşlar size söz verdiğim gibi bu bölümde arkadaşlar tarla yapacağız. Ama nerede tarla yapsak? Şuraya mesela tarla yapabiliriz. Tabii bizim geçen sene çektiğimiz Extreme Survival serisinde olduğu gibi evimize hemen şu şurasına tarla yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bu hardcore serimizi de tarla yapalım. Ama önce bu araları bir temizleyelim. Alanı bir düzleyelim önce. Toprak yaptık her yeri. Bir dakika. Ben bir kürek yapıp geleceğim. Şimdi çubuk alalım bir de. Tamam, odunumuz var zaten. Taşımız 64'lük varmış. Şunu alalım. Aynen. Pekala. Tamam. Bunu yaptığımıza göre gidebiliriz artık. Bu arada gece mi oluyor? Aynen gece oluyor ya. Ama dur bakalım. Bu arada bir önceki bölümü de çok sevmişsiniz. Yani bu seri gerçekten çok seviliyor. Geçen sene çektiğimiz Extreme Survival serisi de çok beğenilmişti. Bu seri çok beğenildi arkadaşlar. Hala da beğenilmeye devam ediyor. Tamam. Böyle iyiydi, böyle iyidir. Tamam. Aa, inek var, dur. Tamam.
Bu arada harbiden gece oldu ha. Şimdi ben birazcık da acıktım ya. Hemen bir uyuyalım. Şu canavarlar gelmeden. Aynen kalktık. Aa, canavarlar o da. Skeleton var. Skeleton gördüm. Ana. Skeleton bana mı geliyor? Skeletonlar öldü galiba, değil mi? Şeyler de öldü. Zombiler de öldü. Aa, Skeleton'dan bir sürü şeyler çıktı. Aynen, Skeleton'dan vallahi bir sürü şeyler çıktı. Bakayım. Aa, deri çıktı, güzel. Domuz ya be. Seni de öldürelim. Neyse yine öldürmemize gerek yok. Şimdi bir tohum ekmemiz lazım. Tohumumuz kaç var? Ha, 3 tane tohumumuz var aslında. Şimdi bir dakika, çit yapmamız için. Bir dakika, derimiz var mı bizim deri? Ha, deri var. Abi bir tane daha deri lazım. Şu botu yapmamız için. Şimdi çit. Ha, çubuk lazım. Çubuk çubuk. Aynen, çubuk lazım, çubuk. Şimdi bir dakika, çubuk yapalım abi. Evet, şimdi yapabiliriz aslında. Hemen çit yapabiliriz. 6 tane. Tamam. Şöyle çit yapalım şöyle. Tamam. Bir de kapı. Çit kapısı yapalım. Şimdi başka yapacağımız ne var? Tohum ekeceğiz ama bir de tohum ekmemiz lazım. Şu derileri at. Şunları da at. Aynen. Çit yapmamız için gerekli şeyler. Onları envanterimize koy. Şuraya koyalım da sopayı bırak. Tamam. Değil mi? Başka ne ekebiliriz? Aa, meşe fidanı ekebiliriz. Elimizde bir de onlar var. Aa, mantar da ekebiliriz aslında. Mantar yok. Mantar ekemeyiz ya. Şimdi Evet, şu tohumları bir eksek mi? Aa, zombi eti düştü. Tamam, bir tane tohum eke. Hı. Bazen de çıkıyor, bazen de hiç çıkmıyor ya. Şu küçükler çıkıyor da büyükler de çıkmıyor gibi ya. Aa, bir tane çıktı, güzel. Tohum 7 tane çıktı şu ana kadar ya. İlk önce oraya bir şey yaparız. Nereden başlasak? Şöyle. Aa, birazcık daha büyütebiliriz aslında burayı ya. Şimdi 35 tane. Heh. Hadi çubuk lazımdı ya, doğru, çubuk. Hı. Çubuk tamam. Şimdi ay ne aldık biz ya? Heh. Tamam. 21 tane yeterli galiba. Şunu at. Şu zombi eti de atalım. Tamam. Ama bir dakika. Hı. Şu şurada kalsın. Şurada kalsın. Hı, tamam. Tamam. Şimdi yapabiliriz aslında. Hı. Ay, ne yaptım?
Heh, tamam oldu. Güzel. Şimdi başlayabiliriz artık. Şuradan başlayalım. Ay bitti ya şey. Çekil şuradan sen de. Şeye girme. Aa, evin içine girdi. Allah Allah. Vallahi zaten açım ya. Bir dakika. Şimdi şuradan taş. Aa, çubuk, bir dakika. Çubuk. Heh. Çapayı aldım, tamam. Çapayı aldım. Şimdi şunları at abi. Şu çapayı alalım. Tamam. Nerede kalmıştım? Evet. Şunlar hemen kuruyor ya toprakta. Şimdi ya birazcık daha şey yapsak ya. Birazcık daha mı tohum bulsak? Birazcık daha tohum bulsak daha mantıklı olacak ya. Aha, kazmaya kazdım ya. Allah, kazmaya kazdım. Aa, şunu ekebiliriz aslında. Ya da şunu ekebiliriz aslında ya. Hı. Aa, o da ayçiçek ya. Aa, ayçiçek var. Başka ne ekebiliriz ya onun dışında?
Güzel bir şey olsa vallahi çok iyi olacak. Aa, benim evimin orada da bir tane var. Dur. Almadım. Hı, tamam aldım. Tamam. Şimdi gidelim bakalım. Hemen bizim tarlamıza. Evet. Aa, bir dakika. Ay. Vallahi bir çiçek diktik, vallahi bir şeyler yaptık ya. Vallahi harbiden bir şeyler yaptık. Heh. Bir tane tohum çıktı, güzel. Yalnız niye gece oldu? Gece oldu, hemen kaçmam lazım. Ah. Gel buraya. Tamam, güzel. Şimdi gidebiliriz artık. Anam, creeper var. Creeper var. Ben kaçmak istiyorum. Tamam. Anam, skeleton. Skeleton var burada. Uyuyalım. Anam, creeper. Creeper geliyor. Creeper. Aa, creeper var. İçeri girmek de istemiyorum ama ya. Şimdi. Aa, bayağı fazla bir şeyimiz var. Bir dakika. Şunu al. Ben bunu yiyeceğim ya. Vallahi ben bunu yiyeceğim. Açım vallahi. Ama creeper da geliyor ama ben ne yapacağım? Buradan kaçmak istiyorum ya. Aa, şu yer altından kaçacağım.
Aa bak şuradan kaçtım. Güzel. Siz gelin bakayım baya. Eyvah. Creeper evimi patlattı ya. Allah'ım yarabbim. Of ba abi evimi patlattı. Ne olacak şimdi? Dur ben oraya bir şey yapacağım. Dur. Kendimize bir yeraltı şehri yaptık. Baksanıza arkadaşlar ne yaptım böyle ya. Yalnız Creeper da evimi patlattı. O da çok kötü oldu. Abi vallahi Creeper evimizi patlattı. Heh. Şimdi bir dakika. Şunu alacağım. Önce bu evi kapatalım da ondan sonra yaparız her şeyi. Tamam. O evi kapattık. Yalnız bu evi de bir düzenlememiz lazım ya. Ya o kadar koskoca ev mi gitti ya? Vallahi Creeper. Creeper. Biraz daha mı odun toplasak ya? Vallahi arkadaşlar. Aha bir dakika. Kapıyı alalım ya. Lazım olacak. Creeper da öldü. Ya tam tarla işini hallediyorduk. Creeper geldi benim evimi mahvetti ya. Vallahi evimi mahvetti arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Harbiden sinirlendim arkadaşlar ya. Hala şunları ekebiliriz aslında. Bunları alalım. Bunlar güzel oluyor. Tamam. Tamam. Ay ben çıkamadım ha. Gidelim şimdi. Bir tane daha. Şimdi abi. Uf abi bir sürü odunumuz oldu ya.
Heh, şöyle açalım. Hı, tamam, böyle daha iyi. Şimdi bir dakika. Şunları bir alacağım. Hı, tamam. Ya buraya bir ev döşemiştim de. Şimdi bir dakika. Kapı nerede kapı? Ay. Tamam. Şimdi yine aynı şeyleri yapacağız ya vallahi harbiden arkadaşlar. Tamam. Bu da pişsin. Camı döşeyeceğim gene. Şimdi gereksiz atacağım şeyleri chest'e. Gereksiz atacağım. Buna artık gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna... Aa! Merdiven yapmışım, meşe merdiveni. Dur ona bir şey yapalım. Ben şey merdiveni yapmışım. Şu da... Ay kötü oldu. Şunu mu yapsak ha? Şöyle daha güzel. Ha, şöyle bir... Ha, böyle daha güzel ya. Şöyle bir tane daha. Tamam. Merdiven yaptık arkadaşlar böyle. Nasıl oldu? Size merdiven güzel mi? Yorumlarda belirtin. Bir dakika. Ah, camımız oldu, süper. Tamam. Bunları artık alabiliriz. Şimdi 5 tane oldu. Tamam, süper. Artık oldu. Şimdi tamam, artık gerek yok. Tüye de gerek yok. Şimdi gidelim. Ana bunlar şey olmuş. Allah. Tamam, bu kadar oldu da geri kalanı artık bir sonraki bölümde hallederiz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tarlamız bu şekilde. Bu şekilde yapabildik anca. Yani anca bu şekilde yapabildik. Son Creeper da burayı patlattı. Neyse artık bir sonraki bölümde şu tarlamızı hallederiz. İnşallah arkadaşlar. Daha fazla Hardcore Survival yapmışsınız bir önceki Hardcore Survival bölümümüzü tavsiye izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Hardcore Survival bölümünde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
PlayStation.